Bir son dakika gelişmesi de var şu anda ekranda. Fuat Oktay E Y T için tarih verdi. Bir iki hafta içinde çözeceğiz açıklaması geldi. Esra Nehir telefon attığımızda sonrasında da az önce anons etmiş olduğum haberi paylaşacağız. Önce Esra Nehir'den E Y T ile ilgili gelişmenin detaylarını duyalım.
Evet Afşin Yurdakul, Cumhurbaşkanı Erdoğan da zaten e, bu tarihi işaret etmişti. iki bin yirmi üç yılına E Y T konusunu masamızdan kaldırarak gireceğiz ifadesini kullanmıştı. İşte yardımcısı Fuat Oktay'dan da buna benzer bir mesaj geldi. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili sorunu bir iki hafta içerisinde çözeceğiz ifadesini kullandı. Bizlerin de edindiği bilgi E Y T teklifinin e, yıl kapanmadan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'ndan sevk edilmesi yönünde, ancak meclis bugün dün itibariyle kapanmıştı, hatırlatalım. üç Ocak itibariyle yeni yılda açılacak ve sonrasında açıldıktan sonra meclisin gündemine, önce komisyona ardından genel kurul gündemine gelmesini bekliyoruz. Teklifin içeriğinde ne olacağına ilişkinse henüz net bir bilgi yok elimizde. Hatırlanacaktır, bir süredir yaş tartışması da yürüyor. Kadınlarda kırk sekiz elli, erkeklerde elli elli iki yaş sınırı olmasıyla ilgili çeşitli formüller konuşuluyordu. Bu formüller hala masada mı? Emeklilikte yaşa takılanlar için bir yaş sınırı olacak mı? Bu konuyla ilgili de çalışmaların devam ettiğini söyleyelim. Yine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin geçtiğimiz günlerde yurt dışında çalışan, çalışma hayatına Türkiye'de başlayıp sonrasında yurt dışında çalışanlarla ilgili de yine E Y T kapsamında bir düzenleme yapılacağını söylemişti ve yurt dışındaki konsolosluklarda bu konuda yoğun bir teknik çalışma yürütüldüğünü ifade etmişti. İşte bu çalışmaların tamamı önümüzdeki birkaç hafta içinde tamamlanacak ve bir teklif metni haline getirildikten sonra AK Parti grubunun imzasıyla bir iki hafta içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulacak diyelim. Sözü Ankara'dan İstanbul'a bırakalım.
Esra Nehir aktardı. Teşekkürler. E Y T sorunu için bir iki hafta içerisinde bir çözüm olacağı Fuat Oktay tarafından e, iletiliyor, aktarılıyor. Detaylarını da ekrana taşıdık.